Şimdi de alıcı kredi çektiyse kredili başvuruyu anlatacağım. Yine ana ekrandayız. Mülk sahibi kendi geliyor tapuya ama alıcımız vekalet veriyor. Alıcının vekalet işlemlerinde de ilk başta anlattığımız gibi yine bir başvuru tıklıyoruz. Tapu işlemleri diyoruz. Bu sefer satış, yine ileri diyoruz. Hangi gayrimenkulü satacaksak onu işaretliyoruz. İleri diyoruz. Hangi tapu dairesinde olacaksa onları doldurduktan sonra yine ileri butonu. Yine kendi bilgilerimiz çıkıyor. Bunu lütfen kontrol edelim. Evet, bu ekranda gerçek yine şirket, şirket de olabilir ama e, gerçek kişiyi seçelim. Burada bakın görüyorsunuz bizzat ve vekil aracılığı var. Alıcı vekaletle satışlarda biz bu sefer vekil aracılığı ile temsili işaretliyoruz. Alıcının adı soyadlarını giriyoruz. Ve alıcının kime vekalet vermişse vekalet olan kişinin de burada bilgilerini girdikten sonra ileri onaylıyoruz. Onayladıktan sonra ileri butona bastıktan sonra işleme devam edebilirsiniz. Yine tekrar şurada şunu da göstermek istiyorum. Sol tarafta bakın burada e, alıcı vekil ise temsil ediliyorsa vekaleti buradan sistemden yüklemeniz gerekiyor. Yani bir vekaletname aldıysanız eğer bunları tarayıp bilgisayara atmanız gerekli. E, bu işlemlere başlamadan önce tüm evraklarınızı e, bilgisayarınızda bulundurmanız gerekmektedir. Bunları yükledikten sonra ben e, işlemi sonlandırıyorum. Tapu dairesi bu belgeleri inceleyecek, kontrol edecek. Herhangi bir eksik yoksa hem alıcının hem de satıcının cep telefonuna S M S atarak sizi tapu dairesine satış için vergileri ödedikten sonra bekleyecek. Bugün size online web tapu üzerinden başvuru ile ilgili birkaç senaryoyu paylaştım. Merak ettiğiniz başka sorular varsa lütfen yorum bölümüne yazın, size geri dönüş sağlayalım. Ben Loran Muratoğlu, RE/MAX KARUN. En kısa sürede görüşmek üzere.